Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki sıcak transfer gelişmelerini konuşacağız. Zeki abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Tüm Galatasaraylı kardeşlerime de selam ve sevgilerimi iletiyorum. Bir kısmı tatilde, onlara iyi tatiller diyorum. İşlerinde olanlara hayırlı işler diliyorum. Şansları bol olsun. Bu ekranlarda yaklaşık 1,5 aydır, yani lig biter bitmez, hatta lig bitmeden önce de Icardi sorulduğunda hep Icardi Galatasaray'da kalacak. Çünkü Galatasaray İstanbul'u çok seviyor. Galatasaray kulübü onu çok seviyor. Hocası onu çok seviyor. Gönülden bir bağlılık var. Icardi baş döndürücü tekliflere rağmen gitmez demiştik. Sonra Suudi Arabistan iddiaları çıktığında bunun bir rüzgar olduğunu, çok fazla böyle Icardi'yi ikna edecek potansiyelde tekliflerin olmayacağı, sadece parayla olmaz bazı şeyler.
Evet.
Galatasaray Icardi'yi zaten parayla Erden Timur, Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur geçen yıl sadece para teklifiyle Galatasaray'a kazandırmadı. Bir vizyon, iki sunum. Yani Suudi Arabistan'da her şey var, sunum eksikliği var bence. Parayı çok seven futbolcular gidiyorlar ama sonrasında suda çıkmış balığa dönen futbolcular var. Bir yıl durduktan sonra bir yıl zor idare edip kaçan oyuncuları biliyoruz. O yüzden Icardi doğru karar verdi. Biz de burada hep söyledik, Galatasaraylılar rahat olsun, Icardi kalacak dedik ve Icardi kaldı. Tabii iş prosedürlere kaldı. Sonuçta burada kolay kısmı iki taraf da ikna oldu. Hem Paris Saint-Germain cephesi ikna oldu, hem Icardi cephesi ikna oldu. Evet, rakamlar büyük rakamlar ama Icardi'nin bonservis için ödenecek rakam 10 milyon euro olsa da Galatasaray bunu 4 taksit halinde ödeyecekmiş. Onu da ifade edelim. Onun dışında Icardi'ye de ödenecek olan 10 milyon euroya yakın bir rakamın 5 milyon eurosu nakit rakam. Onun dışında gerçekleşmesi kolay olan bonuslarla birlikte 10 milyon euroya yakın bir rakamı Galatasaray verecek. Tabii Icardi'nin transferindeki bu aldığı rakamlar takım içi dengeleri bozmaz. Çünkü o Icardi. Yani başka bir oyuncuya bu paralar verilseydi herkes isyan ederdi ama Icardi konusunda isyan edilmez.
Evet.
Çünkü takım içinde diğer futbolculara Suudi Arabistan'dan ya da başka kulüplerden böyle cazip teklifler gelmedi. Yani bu konuda sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Icardi başka bir isim, başka bir marka. Onu söyleyelim. Şimdi Galatasaray'da Icardi konusunda hem Okan Hoca hem Galatasaray taraftarı rahatladı. Burada amaç zaten şampiyon kadroyu bozmamaktı ama yine de ben Galatasaray'dan satılacak oyuncu olacağını düşünüyorum. Çünkü konuşulan büyük isimler var. Gelecek olan işte Paredes var. Paredes konusunda da hep böyle bombaları patlattık bu YouTube kanalımızdan. Onu da söyleyelim. Onun da işte Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur da Paredes konusunda evet teklifimizi yaptık. Diğer oyuncuya başka teklifler var. Değerlendiriyor. Ondan sonra kararını verecek dedi. Angelino konusunda da bence Avrupa'nın en önemli sol beklerinden biri. Orada da mutlu sona yaklaştı Galatasaray. Burada şimdi ben geçenlerde de yine burada YouTube kanalında çekmiştik. Zaniolo konusunu Jesus'un Al Hilal'e gittikten sonra Zaniolo'yu istediğiyle ilgili düşüncelerini paylaşmıştık.
Evet.
Jesus ısrar ediyor. Çıkış maddesi biliyorsun 35 milyon euro Zaniolo'nun, Galatasaray böyle bir çıkış maddesi koydu. Al Hilal'li yöneticiler Zaniolo'nun menajeriyle birkaç kez temas kurdular. Yine bugün gelen bilgide ikinci kez Al Hilal'li yöneticiler, transferden sorumlu yöneticileri Jesus istediği için Zaniolo'nun menajeriyle bir araya gelmişler. 4 yıllık sözleşme için 30 milyondan 120 milyon euro teklif ettikleri ifade ediliyor. Tabii teyide muhtaç bilgi ama yıllık 30 milyon eurodan 4 yıllık sözleşme toplam 120 milyon euro. Tabii Zaniolo bunu kabul ederse serbest kalma maddesi için Galatasaray'la dirsek temasına geçip o 35 milyon euroyu Al Hilal Galatasaray'a ödeyecek. Tabii ki Zaniolo düşünmek için süre istemiş. Onu söyleyelim. Al Hilal'li yöneticiler de, Suudi Arabistan Kulübü'nün yöneticileri de Galatasaray İtalyan oyuncusuna yani Zaniolo'ya 15 gün süre vermişler. 15 gün içinde kararını ver demişler. Çünkü Zaniolo'nun dışında da alternatifleri varmış Jesus'un takımının. Zaniolo'dan çıkacak olumlu ya da olumsuz karara göre B planını devreye sokacaklarmış. Şimdi Galatasaray ve Roma'nın gözü de Al Hilal'in oyuncuyla yaptığı görüşmeden sonra o çıkış maddesini kullanacak mı, kullanmayacak, yani verecekler mi, vermeyecekler mi? Yani Galatasaray'da Roma'da Al Hilal'in bu 35 milyon euroyu Zaniolo'yu ikna edip 35 milyonu vermesini bekliyorlar. Evet, Galatasaray'ın planlarında Zaniolo'yu bir yıl daha tutmak vardı ama Galatasaray'ın da bu böyle bir paraya ihtiyacı var transferler için. Çünkü geçen yıl Galatasaray'ın şampiyonluğunda aslında Zaniolo'nun çok fazla bir katkısı olduğunu düşünemeyiz. Evet, kritik goller attı ama şimdi Nelson'un mu satılmasını istersiniz? Şasobaye'nin mi? Kerem Aktürkoğlu'nun mu? Torreira'nın mı? Yoksa Zaniolo'nun mu? Bütün Galatasaraylılar o oyuncular kalsın, Takım bozulmasın, Zaniolo gitsin, takım Galatasaray para kazansın derler. Tabii Roma da kazanacak burada, onu da söyleyelim.
Evet.
Diğer taraftan Bild gazetesi işte Angelino ile ilgili birkaç bilgi vermiş. Orada da Galatasaray'ın anlaşmak üzere olduğunu söylemişler. Angelino transferinde Galatasaray'ın Türk kulübünün imzaya yakın olduğunu söylemişler. Angelino'nun kariyerinden baktığımızda 329 maçta 23 gol 76 asisti var. Önemli bir oyuncu.
Çok skorer bir bek oyuncusu abi.
Erden Timur'da. Efendim?
Yani çok skorer bir oyuncu. Angelino bir sol bek, sol kanat ama gerçekten asist olarak müthiş skorer.
Evet. Aynen. Evet. Kesinlikle öyle. Yani Cengiz Ünder'le ilgili iddialar var. Kampa katılmadığı için yine İspanyol basınında da birkaç iddia çıkmış. Fransız basında da iddia var Galatasaray'la ilgili. İki ülkenin basında da Galatasaray'a gitmek istediği için Türkiye'de kaldığı iddiaları var. Bilmiyorum şu anda Cengiz Ünder Türkiye'de mi? Araştırdım ama bir noktaya gelemedim. Ama Marsilya'nın beklentisi çokmuş. Yani 12 milyon eurolardan bahsediliyor. Cengiz Ünder giderse bu seviyede bir oyuncuyu ancak 20-25 milyon euroya alırız diye düşünüyorlar. Bırakmak da istemiyorlar. Yusuf Demir'in ayrılmak istediğiyle ilgili yine birkaç iddia var. Yani eğer giderse Okan Buruk üst düzey bir lige kiralanmasını tercih ediyor deniyor. Başka yine Galatasaray'dan. Bu arada Aubameyang vardı biliyorsun, Fenerbahçe ve Galatasaray istiyordu.
Evet.
Suudi Arabistan'a gidiyormuş. Al İttifak, Steven Gerrard'ın takımı Al İttifak Aubameyang istiyormuş. Onu söyleyelim. Rashica konusunda biliyorsun Norwich'le çok sıkı pazarlıklar var. 8 milyon eurodan 7 milyon eurolara inmiş. Galatasaray'ın 6 milyon euro bandında bir teklifi vardı bonservisini almak için. Herhalde bu orta noktada buluşacaklar 6,5 milyon euro gibi. Çünkü 7 milyon euroya kadar da inmiş Norveç kulübü. Lazio Torreira için bastırıyor ama Torreira'nın bir sakatlığı oldu. Galatasaray bırakmak istemiyor. Ben ayrılacağını düşünmüyorum. Kaleye arayışlar var. Muslera ile rekabete girecek. Muslera'nın bir sakatlığı olması durumunda oynayabilecek bir kaleci ama bu kalecinin yerli statüsünde oynayabilecek bir kaleci olduğu belirtiliyor.
Evet. Günay ismi öne çıkıyordu abi o konuda.
Nasıl? Evet.
Günay Güvenç ismi öne çıkıyordu o konuda, evet.
Herkes şu anda evet hep o isim Yani Fenerbahçe için de zaman zaman iddia ediliyor. Günay transferini ben Galatasaray eğer Günay'ı hedef olarak belirlerse transfer edebileceğini düşünüyorum. Bu arada Icardi ile ilgili Wanda Nara'ya yine pahalı bir hediye almış. MasterChef sunucusu Wanda Nara Arjantin'de. Bu konuda konuşmuş işte koleksiyonuna Icardi'nin özel pahalı bir mücevher daha aldığını, yüzük almış bu arada, çok pahalı bir yüzük. Şunu söylemiş programda. Icardi'nin jestiyle ilgili, pahalı hediyesiyle ilgili sizi öpücüklerle yıkayan ve size bir yüzük hediye eden kişiye aşık olun demiş. Gene aralarında müthiş bir aşk başlamış. Enteresanlar, dediğim gibi inşallah bir daha Wanda Nara ile Icardi'nin arası hep böyle iyi gider. Çünkü biliyorsun Wanda Nara ile aralarına soğuk rüzgar girdiğinde Okan Hoca izin veriyor. Icardi Arjantin'e gidiyor. Tekrar barışıyorlar vesaire vesaire. Ama bu transferde Wanda Nara aslında biliyorsun Milano'yu istiyordu, İtalya'yı istiyordu ama Icardi'nin dediği oldu. Icardi'nin buradaki tercihine Wanda Nara saygı duydu. Bu önemli çünkü hep bir tedirginlik vardı. Wanda Nara onu başka bir yere götürebilir, başka bir takıma götürebilir şeklinde. Ama Icardi doğru olanı yaptı. Duygusallık ağır bastı bence Icardi'de paradan ziyade. Çünkü zaten çok büyük bir serveti var. Galatasaray'ın bonuslarla birlikte vereceği 10 milyon euroluk bir rakam da kötü bir rakam değil. Paris Saint-Germain'in verdiği rakamların bile üzerine çıktı Galatasaray. Tabii burada Paris Saint-Germain'in beklentisi daha fazlaydı, bonservis beklentisi. Ama oyuncunun buradaki sert ve dik duruşu, yani ben Galatasaray'da mutluyum, Galatasaray'da kalmak istiyorum deyince oyuncuya saygı duydular. Yani baştan beri yaptığımız aslında Icardi yorumları birebir oturdu. O yüzden diyoruz Transfer TV'de burada çektiğimiz videoları izleyin, kanalımıza abone olun, herkesten önce transfere dair bilgileriniz olsun.
Evet.
Çünkü biz haberciyiz, haberin peşinde koşuyoruz. Bu videoları çekmeden önce bir sürü haber, bir sürü kaynaklara bakıyoruz, yazışıyoruz, konuşuyoruz. Sonuçta burada da Galatasaraylılarla ya da diğer takımlara çektiğimiz videolarda paylaşıyoruz. O yüzden sevgili Galatasaraylılar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii ki videolarımıza beğenin, yorumlarınız, görüşleriniz, eleştirileriniz bizim için çok önemli. Şu anda Galatasaray'dan verebileceğimiz transfer haberleri bunlar ama Galatasaray'da transfer devam edecek.
Galatasaray rahat olsun çünkü o şampiyon kadroyu koruyup bir tık üzerine çıkacaklar. Çünkü hedef Avrupa şampiyonluğu. Bunu da defalarca dile getirdik. Biz dile getirdikten sonra Galatasaray Başkanı Dursun Özbek aynı şeyi söyledi. Hedefimiz Avrupa şampiyonluğu dedi. Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur da en az 2 kez 3 kez Avrupa şampiyonluğunu hedefliyoruz dediler. Dilerim ki Galatasaray Avrupa'dan bir kupa daha getirsin.
Evet, şimdi şöyle yayının da sonuna doğru geliyoruz abi. Bir yandan da izleyicilerimizin yorumlarına da bakıyorum, takip etmeye çalışıyorum. Şimdi bugün sosyal medyaya şöyle bir fotoğraf düştü. Bilmiyorum senin önüne denk geldi mi ama Adama Traore'nin İstanbul İstiklal Caddesi'nde böyle bir fotoğrafı paylaşıldı. Arkasında da Galatasaray bayrağı var. Yani bir GS Store'un önünde böyle yakınında çekilmiş bir fotoğraf. Şimdi izleyicilerimiz de Adama Traore ismini çok fazla sordular. Yani kendisi İstanbul'da bir görüşme olur mu diye. Aslında biz bundan böyle aylar öncesinde Adama Traore ile alakalı Transfer Plus ekranlarında yine yayınımızı yapmıştık.
Tabii.
Şimdi oyuncu İstanbul'a gelince tekrardan böyle bir gündem oldu.
Yaptık. Açıkçası araştırmam lazım. Bir araştırayım. Yarın Adama Traore ile ilgili de bilgiler veririz.
Evet.
Fotoğrafı görmem lazım. Görmedim. Photoshop mu yaptılar, oynadılar mı, nasıl? Baktınız mı iyice?
Yani böyle aslında abi hani oyuncu böyle turistik geziye gelmiş gibi bir durumu var.
Olabilir.
Hani evet, sanki bayrak denk gelmiş birazcık. Yani hani orada çekilmiş bir fotoğraf.
Yani <laughs> bilmiyorum nasıl denk gelmiş. Yani adım attığı her yerde de Galatasaray bayrağı ya da bayrak yoktur.
İlginç.
Yani orada özellikle mi çektiler? Araştırayım. Enteresan.
Evet, ilginç.
Yarın bununla ilgili bir video çekebiliriz. Bakalım. Galatasaraylılar kadar şu anda ben de merak ettim. Şimdi video biter bitmez hemen fotoğrafa bakıp araştıracağım. İnşallah olumlu bilgilere ulaşırız ve yarın sevgili Galatasaraylılara paylaşırız.
Evet abi, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların için.
Senin de.
İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Onlar da yayını izleyerek bize katkıda bulundular. Transfer Plus'a eğer abone olurlarsa önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Biz bu yayını bitirip hemen arkasından bir Trabzonspor yayınına da başlayacağız. Bunu da söylemiş olalım. Oraya da gelebilirsiniz. Oradaki gelişmeleri de takip edebilirsiniz diyelim. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.